Selam herkes, ben Vales. Yo yo yo. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir ve bugün arkadaşlar size gördüğünüz YouTube Vanced'i nasıl indirece nasıl indireceğinizi göstereceğim. Şimdi diyeceksiniz niye bu niye bu bize indirmeye indirtmeye çalışıyor bu mal diyeceksiniz. Ama ben size hepinizi açıklayacağım. Çünkü arkadaşlar hem premium YouTube, yani reklamsız bir şekilde YouTube'da videolarınızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir reklam yok. Hiçbir reklam yok. Bir de bunun başka bir şey var. Mesela arkadaşlar şarkı açtım.
Sen de bir gün
Şarkı açtım. Bu böyle arka planda da çalabiliyor arkadaşlar.
zaten, bir gün var bir gün
Arka planda da çalabiliyor. Bu da en önemli özelliklerden bir tanesi. Normal YouTube'da arka planda çalmıyor arkadaşlar. O yüzden bunu size nasıl indireceğinizi söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Google'a girdiniz. Bu programı indirmenize gerek yok. Sadece yazdığınız şu. A P A pardon. A P K Pure. Bak burada çıktı zaten. A P K Pure'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Burada ücretsiz A P K indir var. Bu programı indirmenize hiç gerek yok. Uğraşmayın öyle. Bazıları indir diyor ama. Evet, geldik. Burada ara kısmı var. Ara kısmına şey yazıyorsunuz. YouTube aga. Hı. Ara kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. YouTube Vanced diyorsunuz bak. Vanced. Burada çıkıyor direkt. İndir diyorsunuz. İndire bastınız. Bak burada bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir diyor ama bunu hiç aldırmayın arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ve tıkladığınız anda burada indirdi arkadaşlar bakın. Sonra Vanced'in üzerine bastığınız anda burada sonraki diyorsunuz arkadaşlar, yükle diyorsunuz ve indirme işleminiz tamamlanıyor. Evet, indiriyor. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda çok önemli bir çekiliş söyleyeceğim. Videonun sonunu izlemeyi unutmayın. Zaten az kaldı, video kaç dakika olacak. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak aç ve indi. Şu an uygulama tabletimizde veya telefonumuzda veya bilgisayarımızda İndi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada herhangi bir şeyi arka planda izleyebileceksiniz artık.
Şimdi arkadaşlar çekilişe söyleyeceğim. Eğer arkadaşlar bu kanalda elli abone olursak arkadaşlar bir kişiye bir kişiye G T A beş çekilişi, yani G T A beş vereceğiz. Yani şartlarda kanala abone olun. Açıklamaya koyduğum kanalları takip edin. Ve yorum yapın. Ve like atın. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum ya. Hadi bay bay. Like atmayı unutmayın.